Ateşi bilen mum gibi olur. Hikmet ehli zatlar buyuruyor ki: Kim ölüme hazırlanırsa, huyu güzel olur. İnsan yalnız ateşte yanmayı düşünse aklı gider, mum gibi olur. Amir vazife verdiği arkadaşa tam güvenmeli. Onun kendisinden daha kabiliyetli, ihlaslı olduğuna inanmalı. Bu zor iştir. Ancak çok güzeldir. İşte mümin böyle olur. İhtiyaçlar arttıkça sıkıntılar da artar. Mürşidi Kamil'in tayin ettiği vekilinden ayrılmak nifak ve hıyanet alametidir. Büyüklerin yolu kimseyi düşman etmeme yoludur. Ehli dünya zil zurna sarhoşa benzer. Akreple yılanla beraber yatar kalkar. Zararlı olduklarını bilmez. Nasihat dinlemez. Tövbe etmeye zaman da bulamaz. Ölünce ayılır. Eshab-ı kiram öyle kimselerdi ki, Peygamber Efendimiz'i bir kere görmekle her ilmi kazandılar. Kumaşın boyayı emdiği gibi. Ve onlara her kim hangi fen dalında ne sorduysa, tatmin edici cevaplar aldılar. Öyle ki hayretten parmaklarını ısırdılar. Allahü Teala bir kurunu severse onu fakih yapar. Daha da çok severse onu fıkı yayıcı yapar. Büyüklerin üç vasfı. Bir, hocalarını onlardan çok seven yok. 2. Zamanı onlardan iyi değerlendiren yok. 3. Vefalı olmakta onlardan ileri olan yok. Her an insan karar veriyor. Bu kararına göre de sevap veya günah yazılıyor. İşi bilen değil, peki diyen kıymetlidir. Eshab-ı kiram peygamber efendimize kavuşmanın dışında şeref aramadılar. Kavuşmanın şerefi, şereflerin en yücesidir. Peygamber Efendimiz anlatılmakla İslamiyet anlatılmış olur. İnsan cüzi iradesiyle ne yapıyorsa, ne neyle meşgulse alın yazısı odur. Herkes alın yazısının iktizasını yani gereğini yerine getirir. Büyüklerin kalbi cennetin kapısı gibidir. Büyüklerin kalbine giren cennete girmiş olur. Herkes bir sürünün çobanı gibidir. Çoban sürüsünden mesul olduğu gibi, her Müslüman da mesuldür, bir kişi olsa bile. Büyükleri dinleyenler rahat ederler hem dünyada hem de ahirette. Bir kulun faydasız şeylerle meşgul olması Allahü Teala'nın onu sevmediğinin alametidir. Güler yüz, tatlı dil, haya ve edep başarılı olmaya sebeptir. Bir insanın aklının kemali dünyadan soğumasıyla anlaşılır. En alasından daha aladır. Allahü Teala bir kuruna iyilik yapmak isterse onu bu büyüklerle tanıştırır ki bu devleti uzmadır. Yani en büyük nimettir. Onların zerreleri kainattan kıymetlidir. Bu olmazsa onların sadık bendeleriyle karşılaştırır. Bu da büyük nimettir. İmanı, itikadı düzgün olan ve Allah'ın sevgili kullarını tanıyan arkadaşlarımızın en ednası yani en aşağısı diğerlerinin en alasından daha aladır. Çünkü doğru imandan ve bu büyükleri tanımaktan kıymetli üstünlük yoktur. Büyükleri, mesela İmam-ı Rabbani Hazretlerini çok sevdiğini söyleyen, o mübarek zatı görmedi. Akrabası filan da değil. Öyleyse o mübarek zatı, kaşının gözünün hatırına sevmiyor demektir. Böyle olsaydı kıymeti olmazdı. O, onları hizmetlerinden dolayı seviyor. Öyleyse bu sevgisi, aynı zamanda kendi kıymetini gösterir ahir zamanda kendinizi ve arkadaşlarınızı korumak için müdarayı tercih etmeli, fitneden çok sakınmalıdır. İhlasla kelime-i şehadet söyleyen ve küfre sebep olan söz veya işte bulunmayan herkesin Müslüman olduğuna şehadet ederiz. Bir insan mevki ve mal sahibiyken hissettiklerini zillete düştüğü zamanda hissediyorsa o insan ihlaslıdır. Disiplinli bir bölük, disiplinsiz bir ordudan daha iyidir.'' Bir topluluk namazını kılar, emirine de itaat ederse, zafere kavuşur. Sıhhati korumak Müslümanların üzerine vecibedir. İbadetleri yapmak ancak bununla mümkün olur. Sıhhat için paraya acınmaz. Özellikle yaşlıların üşütmekten ve düşmekten çok sakınması gerekir. Her gün evin havalandırılmasına da önem vermeli. Sıhhat için önemlidir. Büyükler zaman zaman sıkıntı ve hastalık vaki olduğunda, Peygamber efendimizin yaptığı gibi yapar, Kul euzüleri okur, ellerine üfler ve yüzlerine ağrıyan yere sürerlerdi. Ahir zamanda iman zaafa uğradıkça, Allah korkusu, ahiret korkusu azaldıkça, insanlar kötü yollara düşerler. Sihir, büyü yaparlar. Kitaplarda bundan korunmanın çareleri yazılıdır. İkisi en iyisidir. 1- Ayat-ı hırs. Bir hafta sabah akşam okunursa hiçbir şey kalmaz. 2- Silsile-i büyüklerinin isimlerini ezberleyip, müsait zamanlarda okunursa, bu büyüklerin yüzü suyu hürmetini Cenab-ı Hak muhafaza eder. Hepsi sarayın kapıları gibi, muradına kavuşmak, sıkıntıdan kurtulmak isteyen bunlara sarılsın. Niyet değişirse başa döneriz. Bir işin başındaki halis niyetimizi değiştirmezsek, Allahü Teala o iş hakkında üzerimizdeki nimeti de değiştirmez. Ama niyet değişirse başa döneriz. Büyüklerin hizmetlerinde çalışanlar üç gruptur. Bir, bu hizmetlere dini İslam'ın yayılması için ihlasla yani Allahü Teala'nın rızası için katılmışlardır. Bunlar seve seve çalışırlar, samimidirler. Bunlar için son nefes korkusu yoktur. Ne verirlerse yüzlerini ekşitmezler. Allahü Teala'dan beklerler. 2. İhlasla çalışmazlar. Allahü Teala'nın rızasını düşünmezler. Ama seve seve çalışırlar. Mesleklerini sevdiklerinden aldıkları parayı helal ettirmek isterler bunların niyeti karışıktır. Dolayısıyla son nefesleri de şüphelidir. 3. Ne ihlasla ne de seve seve çalışırlar. Ne niyetle çalıştıkları belli değildir. Sui niyetlidirler. Zoraki çalışırlar. Bunların sonu felakettir. Büyüklerin hayatları üç kelimeyle özetlenebilir. 1. Kitap okumak. Onlar ömürlerini kitapları yazmaya harcadılar. 2. Kitap dağıtmak. Onlar ellerinde çanta, çantada kitap, köylere kadar gittiler, kitap dağıttılar. 3. talebelerinin birbirini sevmesi. Birlik beraberlik, bölünmemek için çalıştılar. Hak gelince batıl mutlaka zail olur. Onun için hakkı ulaştırmak lazımdır. Nitekim ampulün yanıp ışık vermesi için hattın döşenmesi ve cereyanın ulaşması lazımdır. Kalbindeki iman işba derecesinde olan kimse iki elini bağlasanız duramaz hizmet etmek ister. Nitekim sevgili peygamberimiz Hazreti Ebu Bekre İslamiyet'i tebliğ edip o da Müslüman olunca Ya Resulallah benim altı tane arkadaşım var. Müsaade ederseniz onları da size getireyim. Onlar da Müslüman olsunlar dedi. Bu yolun büyüklerini tanıyan kimse başkalarından yeni bir şey öğrenemez. Ancak büyüklerinden öğrendiği şeyleri başkalarından da işittiği zaman hoşuna gider. Ben bunları işitmiştim ama şeker ağza her zaman tatlı gelir der. Büyükler buyurmuşlar ki, muhaliflerimiz olmasa, buz ve adavet edenlerimiz olmasa, kendimizden ve hizmetlerimizden şüphe ederdik. Çünkü hakkın dostu da olur, düşmanı da olur. Allahü Teala bir kulunu severse, onu üzen pek çok kulunu onun için feda eder. Yani ona iftira edenler, gıybetini yapanlar, zarar verenler cehenneme giderler. Bu zamanda rahat etmek isteyen kendisine acındırsın, aczini ifade etsin. Kime? Önce Allahü Teala'ya, sonra yakınlarına. İnat kibirdendir. Nasıl ki gülün dikeni var, Müslüman da inat bu dikenler gibidir. Öyle hayat sür ki, hikmet ehli zatlar buyuruyor ki, bir, öyle hayat sür ki, kimse senin yüzünden cehenneme girmesin. 2. Yanına kim üzülerek gelirse, o kimse yanından neşeyle gülerek çıksın. Nasıl ki elektrik kabloyla, su boruyla nakledilirse, feyz ve nur da kalpten kalbe nakledilir. Bunların nakil vasıtası muhabbettir. Bu nurlar her yere yayılmaktadır. Bundan istifade etmenin iki şartı vardır. Bir, inanmak. iki sevmek bu sevgide sevilinin sevdikleri sevilir, sevmedikleri sevilmez. Büyüklerin hayatını okumak, kalpten dünya sevgisini çıkarır, yerine Allah sevgisi ve evliya sevgisi dolar. İnsanın ihlası artar. İnsanın bir yolculuktan dönüşte kârı, yaptığı ibadetler, hayır ve hasenatlar, yani Allah için yaptıklarıdır. Gerisi hayal oldu. Dünya yolculuğunun neticesi de buna benzer kârı cennettir. Zararından Allahü Teala korusun. Allah için mevki makam sahibi olmak, zengin olmak kıymetlidir. Bunlarla dinimize hizmet etmek, insanlara yardımcı olmak kolay olur. Allahü Teala'nın kanunları vardır. Fizik kanunları, tabiat kanunları diye bilinenler, onun yarattığı ve eşya içine gizledikleridir. İnsanlar bunları araştırırlar, keşfederler ve istifade ederler. Ama onun emir ve yasakları da vardır ki, bunları Kur'an-ı Kerim'de bildirmiştir. İnsanların huzurlu olmaları, ancak ona uymakla mümkündür. Bunlar araştırmakla ele geçmez. Bunun için İslam alimleri bütün güzellikler ve iyilikler İslamiyet'in içindedir. Dışında hiçbir güzellik yoktur ve olamaz buyuruyorlar. Umumi bela, Resulullah Efendimizin bulunduğu yere gelmediği gibi, varislerinin bulunduğu toplumlara da gelmez.'' Ahir zamanda İslam'ın iki şiarı kalır. Bir erkeğin namazı, iki kadının örtüsü. Bu büyük zatları seven imansız gitmez. Onların sevdikleri de imansız gitmez. Tasavvuftan maksat, dünyanın fani, ahiretin baki olduğunu anlamaktır. Büyükler maddi olsun manevi olsun, verdiği şeyi geri almazlar. Bir yere gidildiği zaman ilk olarak Allahü Teala'nın evi olan camileri ziyaret etmek sünnettir. Allahü Teala da misafirine güzel ikram eder. Bir kul iyiliği kırık kalple yaparsa Cenab-ı Hak indinde o amel makbul olur. Büyüklerin belki demeleri muhakkak kesin anlamındadır. Bir kimse kendi başına İslamiyet'in bütün emirlerini yapsa kurtulma ihtimali vardır. Fakat bir kimse İmam-ı Rabbani Hazretleri gibi bir büyüye tabi olsa, onu sevse kurtulmama ihtimali yoktur.